Bu hafta piyasamızda neler olacak? Gelin hep beraber yorumlayalım. Herkese selam arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir haftalık analiz videomuzu hep birlikte çekeceğiz. Bugün sabah takip edenler bilir, Twitter adresimizde bir tweet paylaştık arkadaşlar. Bu analiz videosunu çekeceğimizi söyledik. Sizlerin hangi coin'in analizini istersiniz diye de sizlere sorduk, görmüş olduğunuz gibi. Aşağıya gayet güzel yorumlar geldi. Bugün bu videomuzda sizlerin istediği analizleri yapmaya çalışacağız dostlar. Tabii ki önceliklerimiz Bitcoin, Ethereum, DXY, USDT dominansı. Ekstradan 3-4 adet sizlerin seçtiği coinlerden analiz yapacağız. Artık şöyle bir karar verdik. Bu videoyu çekmeden önce her zaman bir tweet atacağız. Bu tweetin altına gelen coinlerin analizini yapmaya karar verdik arkadaşlar. O yüzden bu videomuzda bugün sizlerin seçtiği coinlerin analizini yapacağız. O yüzden videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Gelin hiç beklemeden tradingview ekranımıza geçelim. Evet, tradingview ekranımıza geldik. Bugün ilk başta DXY'den başlamak istiyorum. Hemen şunu da silelim. Dostlar, DXY'de bizler için önemli olan bir seviye vardı. Bildiğiniz gibi 110 seviyesiydi. Geçen videomuzda da bunu konuşmuştuk zaten. 110 seviyesi bizim için neden önemliydi? 110 seviyesi burada görmüş olduğunuz gibi bizim için bir dirençli dostlar. Direncimiz kırıldı. Aylıkta şöyle bir baktığımız zaman aylık grafikte hani DXY'ye böyle yüksek zaman dilimlerinde bakmamız daha sağlıklı olur. Dirence bir retest var. Hani direnç artık destek olarak edilmiş gibi duruyor. Burası bizim için kötü. Neden? Genelde beklediğimiz hareket direnç kırıldıktan sonra burası bizim direncimiz olsun. Direnç kırıldıktan sonra eğer biz bu hareketi yaparsak ve üstünde mum kapatırsak bir sonraki hamleyi yukarıya doğru bekleriz. DXY'nin de yukarı doğru gitmesini ister miyiz arkadaşlar? Tabii ki istemeyiz. Neden? Eğer DXY ne demekti? Her videomuzda da dediğimiz gibi DXY diğer ülkelerin para birimlerine göre endeksiydi dostlar. Eğer dolar endeksi yükselirse ne olacak? Güçlü yatırımcılar, parasını riske atmak istemeyen yatırımcılar parasını dolara koyacak. Çünkü neden? Dolar endeksi şu an niye yükseliyor dersek, FED faizleri arttırıyor dostlar. Faizleri arttırınca ne oluyor? Dediğim gibi büyük yatırımcılar, yani parasını riske atmak istemeyen yatırımcılar diyeyim, parasını dolara koyuyor, faize koyuyor. Ne oluyor? Oradan bizim piyasamızdan para çıkıyor, dolara kayıyor. Normal piyasalardan para çıkıyor, dolara kayıyor. Para piyasalarından para çıkıyor kısaca, dolara kayıyor. Bu da tüm para piyasalarını düşürüyor ister istemez. Peki bizim için bir sonraki direnç neresi arkadaşlar? Bizim için bir sonraki direnç dostlar, hadi 120'den önce neresi olabilir dersek 115 seviyelerinde de bir ufak takılma yaşayabiliriz. Zaten 113'ün üstünde gün kapattığımız zaman Direkt 114, ardından 115'e gideceğiz. 115'ten ufak bir red deyip 112'lerden tekrar setme ihtimali çok yüksek diye bekliyorum. Bakalım ne olacak? Hemen bir SPK'mızı da yapalım. Bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece şahsi fikirlerimizi söylüyoruz arkadaşlar. Sizler de buna göre izlerseniz iyi olur. Ardından hemen gelin USDT dominansına bakalım. USDT dominansına şöyle günlükte baktığımızda bir direncin önündeyiz diyebiliriz. Direncin üstünde mum kapatırsak bizim için kötü olur. Nereye kadar sarkabiliriz? Bir sonraki tepe olan 8.16'ya kadar gidebiliriz. Onun üstü de bizim için sıkıntı arkadaşlar. USDT dominansının da yükselmesini istemeyiz. Neden? USDT dominansı yükseldikçe piyasalarımız düşer. USDT dominansının düşmesini isteriz arkadaşlar. Buradan bir red deyip 7.22'lere kadar bir düşüş yaşayabiliriz. Olur da böyle bir düşüş yaşarsak yaklaşık piyasalarımızda %8'lik %9'luk bir yükseliş görebiliriz. Hemen gelin Bitcoin'imize geçelim. Bitcoin'imiz ne alemde? Bitcoin iyi alemde değil. Neden? Aşırı yatay gidiyor. Yani uzun zamandır böyle yatay gitmiyordu. Acaba fırtına öncesi sessizlik mi diyoruz? Olabilir. Hani böyle demek de bizi <laughs> korkutuyor açıkçası. Ya korkmuyoruz. Her iki yöne doğru da planlarımız var tabii ki de. Yönü tahmin etmek gerçekten çok zor. Aslında şöyle bir global piyasalara baktığımızda yön tahmin etmek çok da zor değil gibi. Çünkü dünya çapında çok fazla global kriz var arkadaşlar. Bankalardan tutun savaşlara kadar, enerji krizlerine kadar birçok felaket var sizin de bildiğiniz gibi. Peki Bitcoin'de neler olacak? Önümüzdeki destek dirençler neresi? Desteğimiz dediğimiz gibi hadi artık son kalemiz 17.770 arkadaşlar. Ama 18.500, hemen şöyle çizelim. 18.500 ve altı bizim için gerçekten alıcılarla dolu bir alan ve her zaman buraya fitil atıp yukarıya doğru bir ivme görüyoruz dostlar. Kafamızdaki tek soru gerçekten, hani kafamızdaki tek soru şey, 18.500 artık daha ne kadar dayanabilecek? Çünkü yani bir şey düşünelim, bir kale suru düşünelim. O kale suruna top geldikçe o kalenin suru dayanıksızlaşır değil mi? Artık 18.500'de öyle olmaya başladı. Neden? Çünkü hemen şöyle dikdörtgenimi alayım. 18.500'de şöyle bir şey çizdiğim zaman sizlerin de gördüğü gibi yani artık sayalım, tek tek sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yani 15'ten fazla denenmiş. Daha ne kadar dayanabilecek bilmiyorum. Ama tekrar da dediğim gibi 18.500 ve 17.700 arası bizim son kalemiz arkadaşlar. Bu dediğim seviyelerin altında gün kapanışı olursa bizi neresi bekler peki? Bizi artık 16.000 birazcık durdurabilir. 16.000'deki buradaki fitil alıcıların olduğunu gösteriyor bize. Onun aşağısı 13.000 arkadaşlar. Gerçekten onun aşağısı 13.000, 14.000 seviyeleri. Buraya da seviyelerimi çizelim. Nasıl bir hareket görebiliriz dersek yani 16.000'de yine süründürür. Millet çünkü 17.000'e geldiği zaman büyük longlar açılıyor takip ettiğimiz üzere. 16.000'de de büyük longlar açılacaktır. Bilmiyorum ya, çok zor. Tahmin etmek çok zor. O yüzden direkt Ethereum'a geçiyorum. Dediğim gibi seviyelerimizi de gösterdik burada. Ethereum'a gelelim. Ethereum'da yine kalemiz dayanıyor. 1290 kalemiz dayanıyor. Burada bir fitil var 1176'ya. Bu enflasyonun açıklandığı günde arkadaşlar. Biz desteğimizin üstünde gün kapattığımız sürece sıkıntı olmaz. Yani desteğimiz direkt 1290 değil dostlar. Ne? Buradaki aralık. Desteği böyle olarak alalım. Zaten buradaki alıcılar fiyatı burada tutmaya çalışıyor. Ethereum'da direncimiz tekrardan 1366 olarak gözüküyor arkadaşlar. Eğer burada alıcılarla, gerçekten güzel alıcılarla karşılaşırsak yine her zamanki olduğu gibi %10'luk bir yükseliş bekleyebiliriz. Şu an Bitcoin ve Ethereum bildiğiniz belli bir alan içinde. Şöyle çizeyim sizlere. Burası direnç olsun, burası da desteğimiz olsun. Bitcoin ve Ethereum sadece bu iki alan arasında gidip gidip geliyor. Bu iki alanı gerçekten güzel trade etmemiz gerekiyor. O yüzden alarmlarınızı hem desteğe kurun hem dirence kurun arkadaşlar. Desteğe gelirse longlarız, dirence gelirse shortlarız. Riskimizi alarak tabii ki. Twitter'da gelen yorumların üzerine Near'e bakacağız şimdi. Near güzel bir sezon geçirdi 2021 boğasında. Hani güzel mi? Kişiden kişiye göre değişir. Hani 1 dolarlardan 20 dolarlara çıktı. Near için yeterli mi? Bence değil. İşlem ücretleri de oldukça düşük. Projeyi her defasında gerçekten geliştiren bir ekibi var. Bakalım önümüzdeki boğada Near neler yapacak? Çok merak ediyorum. Near için destek seviyemizin ilki şöyle 1,5 Allah. Şöyle 1,5 dolar seviyeler arkadaşlar. Peki bize en yakın desteğimiz neresi dersek Near'da. Near'da burada bir alıcılarla karşılaştığımızı görüyoruz. Şu an Near'da destek bölgesindeyiz dostlar. Bitcoin'in de 13 binlere düşmesi durumunda Near'da 1,5 dolarlarda görebiliriz. Zaten 1,5 doların altı direkt 80 centler. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Hani alacaksanız kademeli şekilde alın. Ben olsaydım buradan alır mıydım? Yani net bir cevap veremiyorum. Çünkü global piyasalar çok kötü. Hani kademeli şekilde treni kaçırmayayım diye belki %5'lik Near için ayırdığım paranın %5'iyle %10'uyla ufak bir alım yapabilirdim. Çünkü gayet güzel bir destekte. Şöyle bir Matic'e bakalım dostlar. Matic de son zamanlarda bayağı volatiliteli. Gerçekten son zamanlarda yakından takip ettiğim bir proje. Hemen buradaki desteğimizi çiziyoruz. 51 cent. İkinci desteğimiz 69 cent. İlk direncimiz, şöyle direncimizi farklı renkli yapalım. İlk direncimiz 87, ikincisi 96 ve üçüncüsü ise 1.05 dolar arkadaşlar. Matic'i de bu şekilde takip edebiliriz. Matic de sanki burada bir konsolideye girecek gibi duruyor. Bu iki alanı not alın dostlar. Bu iki alan bizim için önemli. 87 ve 69 seviyesi. Desteği gelince alım yapılabilir. Dirence gelince satılabilir. Gayet güzel bir alan oluşturmuş gibi duruyor. XRP'ye geldik hızlıca. XRP'de son videomuzda da bahsettiğimiz gibi 47 cent desteğimizde 47 cent desteğimiz kırılınca yaklaşık %5'lik bir düşüş yaşadık. Şimdi nereyi bekleyebiliriz? Bizi ilk tutacak destek, yani çok da güçlü olmayan bir desteğimiz var. 44 cent civarı. 4 centin altında da 41.83 bizi karşılayacaktır dostlar. Peki direnç olarak neresi? Direnç olarak ilk başta 47 cent çalışacak arkadaşlar. 47 centin üstünde 53 cent bizim için direnç olarak çalışacaktır. XRP'de bu şekilde. DOT'a geldiğimiz zaman DOT'u buralarda görmek gerçekten üzücü. Ayı piyasası normal ama DOT'un buralar hak ettiğini düşünmüyorum. Hemen geldik DOT'ta 5.74 bizim için destek. Zaten fitil de buradan sekmiş. Peki bunu nereden anlıyoruz? Buradaki fitilden anlıyoruz dostlar. Hemen geldik daha sağlam bir desteğe bakacaksak buradaki alan gerçekten bizim alıcılarla karşılaştığımız bölge. Alıcılar fiyatı burada tutabilir. DOT için buranın aşağısı direkt burada da görmüş olduğunuz gibi 4.5 dolar seviyesi. Hani 5.74'ün altında da gün kapanırsa direkt 5.5 dolarlar, 5 dolarlar, 4 dolarlar bizi karşılayacaktır. DOT'ta dikkat etmemiz gereken direnç seviyeleri ise hemen şöyle çizeyim.
6.86, 8.04 ve 9.83 ise bizim için direnç seviyeleri arkadaşlar. Dot'ta şöyle baktığımız zaman hani bir dakika hemen ekrana bir görsel yansıtacağım. Ya psikolojik market döngüsü. Herkes bilir, çoğu bilir. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Şuradaki görsele bakın arkadaşlar. Tek bakmanızı istediğim görsel bu. Yani sanki psikolojik market döngüsünü tamamlamış bir dot görüyoruz. Peki hangi seviyede dersek sanki DOT şu an buradaki Anchor var ya, Anchor seviyesinde gibi. Bana tüm projeler öyle geliyor. Yani ben market döngüsüne şahsen inanıyorum da. Bakın Near'a geldiğimiz zaman Near da sanki psikolojik market döngüsü tamamlamış gibi duruyor. Biz bunu kendi piyasamızda şey olarak nitelendirelim bence. Psikolojik boğa market döngüsü. Çünkü bunlar boğasını tamamlayan projeler. Bakalım bir dahaki boğada nasıl performans sergileyecekler. Sizin de aklınızda bulunsun bu psikolojik market döngüsü. Ben bakarım yani, ara sıra bakarım. Gayet de işe yarar. Tweetimizin altında gayet Aptos yorumları vardı. Aptos bildiğiniz gibi daha dün çıkan bir proje. Yani şu an analiz yapamayız ama sizler için bir bakalım neler var. Aptos'ta şu an için diyeceğimiz tek nokta burası 6.70 ve 6.60. 6 nerelere götürür bilemem ama burada bir alıcılarımız var, bunu biliyoruz. Direnç olarak ise hani 7.72 bizim için çalışacaktır. İlla ki bir şeyler çizeceksek şöyle bir düşen trend çizebiliriz arkadaşlar. Yani hadi bir de şuradan yükselen trend çizelim ama ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Hani yapacağı harekette şöyle bir shortları içeri alıp yukarı doğru patlatabilir diyebilirim. Aptos da gayet güzel bir proje. Bir dahaki boğada Aptos'un performansını görmek için heyecanlanıyoruz. Aptos analizimizi de bu kadar tutabiliriz. Direncimiz ise şu an kısa sürede 7.70 olarak çalışacaktır dostlar. Dediğim gibi kısa vadede desteğimiz ise 6.60 seviyeleri dostlar Aptos için. Daha yeni bir proje, tahtası oturmamış bir proje, grafiği oturmamış bir proje. Bu projede analiz yapmak gerçekten çok zor. Çok yorum geldi diye Aptos'u göstermek istedik. Aptos analizimizde bu kadar. 6.60 bizim için alıcı seviye, 7.70 ve 7.80 arası ise satıcı seviye dostlar. Dikkat etmek gereken seviyeler bunlar Aptos'ta. Analiz videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Umarım istediğiniz coinleri görebilmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki analiz videosunda hangi coinlerin gelmesini istiyorsanız videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki analiz videolarında görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.